A dokuz ekranlarından merhabalar sayın izleyicilerimiz. Hayata Dair programımızda Erkan Seyhan'la birlikte bugün konuğumuz Sayın İlter Türkmen. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de hoş geldik efendim. Siz evinizde bizi konuk ettiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet. Sayın Türkmen Dışişleri'nin duayenlerinden, Dışişleri Bakanlığı yapmış ve diplomaside çok uzun yıllar ülkemize hizmet vermiş bir isim. Efendim, Siyasal Bilgiler Fakültesinden evvel Galatasaray Lisesi, Mektebi Sultani'densiniz değil mi?
Evet. Tabii.
Evet, benim babam da Mektebi Sultani'den olduğu için biliyorum. Oradan hariciyeci çok mu yetişir diplomat?
Çok hala bugün. Şimdi biliyorsunuz Galatasaray Üniversitesi de var.
Evet.
Galatasaray Üniversitesi yoktu o zaman. Şimdi bu üniversiteden de çok hayli, bir hayli e, mezun olan dış işlerine intisap ediyor.
Evet. Özellikle Uluslararası İlişkiler bölümü çok başarılı bir bölüm Galatasaray Üniversitesi'nin.
Uluslararası İlişkiler bölümünde. Evet, evet.
Evet, oradan mezun.
Benim benim eşim orada öğretim üyesi uluslararası ilişkilerde.
Evet.
Onun çok öğrencisi orada şimdi dış işlerinde.
Hmm, evet, süper.
Evet, dışişleri yani ülkemizin çok önemli bir e, politik yönünü belirleyen merkezi tabii ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri.
Tabii. Tabii. Ama şimdi dışişleri tabii bizim zamanımıza göre daha da gelişti. Yani şimdi personel sayısı benim bakan olduğum sıralarda üç yüz falandı.
Hmm.
Şimdi dokuz yüz oldu. Birçok yeni büyükelçilik açıldı. Ee, çok e, yayıldık. Çok aktif bir politika güdüyoruz. Tabii bunlar iyi şeyler.
Peki efendim, bu sizin aktif olduğunuz dönemle şu anki izlenen dış politikaları kıyasladığınızda veya birlikte değerlendirdiğinizde nasıl bir tablo görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani e, esas itibariyle büyük bir ayrılık yok yani. Amaç aynı değil mi? Amaç nedir yani? Türkiye'nin e, güvenliğini sağlamak, değil mi? Türkiye'nin komşularıyla iyi geçinmesini sağlamak. Ondan sonra e, işte Türkiye'nin kültürünün yayılmasını sağlamak. Bütün bunlar her zaman aynı şeyler. Ama tabii dünya değişti tabii. Mesela ben bakanken daha Soğuk Savaş hüküm sürüyordu. Tabii Soğuk Savaş'ın sona ermesi bin dokuz yüz doksanda bütün şeyi, denklemi değiştirdi. Onun için yeni unsurlar ortaya çıktı. İşte gelişme yolundaki ülkeler yeni bir hız aldı. Birçok yeni devlet ortaya çıktı. Orta Asya devletleri eskiden Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Onlar ortaya çıktılar. Kafkas devletleri ortaya çıktı. Ukrayna çıktı. Beyaz Rusya çıktı. Bambaşka bir e, dünyada yaşıyoruz bugün. O bakımdan da e, kaçınılmaz olarak dışişlerinin faaliyetleri arttı.
Evet. Sizin bakanlık yaptığınız dönemde e, şimdiki dış politikayı nasıl buluyorsunuz? Yani o zaman kıyas tabii, şimdi bayağı bahsettiniz ama özellikle şu anki dış politika.
Şimdi bir kere iyi, iyi bir Dışişleri Bakanımız var yani onu söylemek gerekir. Gayet bilgili, gayet dinamik, aktif. Ee, Türkiye hakikaten büyük bir aşama kaydetti. Afrika ülkelerine açıldı, Orta Doğu'ya açıldı, işte vize kalktı Suriye ile ve bu siyasi açılmayı aynı zamanda bir ekonomik açılma takip etti.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem ihracatımız arttı hem de oradan gelen e, sermaye, direkt sermaye arttı. O bakımdan Arap Baharı'na kadar, Arap Baharı'na kadar bence e, genellikle başarılı bir politikaydı. Başarısızlık neredeydi? Başarısızlık demeyelim ona da. Yani Türkiye'nin bazı sorunları yine çözümlenemedi ama eski hükümetler de yapamadı. Şimdi yeni hükümetlerin yapmaması yüzünden onlara şey demeyiz, e, muahize edemeyiz onları. Şimdi Kıbrıs meselesi halledilmedi.
Evet.
Ermenilerle ilişkiler meselesi halledilmedi. Avrupa Birliği ile üyelik meselesi. Bu üç mesele bugün duruyor. Ee, ama bu, dediğim gibi bunda bu hükümetin kabahati yok. Eski hükümetler de Kıbrıs meselesini halledemedi. Ermenistan'la ilişkiler kuramadı.
Evet. Efendim ben hatırlıyorum sizin e, siyasi hayata bir eğiliminiz olmuştu Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Sayın Türkeş'le, rahmetli Türkeş'le anılarınız var mı?
Hı.
Tabii ziyaret ettim. Milletvekili adayı olmadan önce. Sonra işte İzmir'e geldi, buluştuk bir iki kere buluştuk tabii. Ee, babamı tanırdı, babamı severdi. Rahmetli babam da askerdi. O için bana çok şey nazik davrandı. Ama seçimleri kaybettik. <laughs>
Şimdi Sayın rahmetli Türkeş'i anarken e, rahmetli Erbakan da aklıma geldi. Onun vefatının seneye devresi oldu bu hafta.
Ha.
Onu tanır mıydınız? Onunla anılarınız var mıydı?
Onunla bir iki kere karşılaştım. Çünkü artık ben emekliye ayrılmıştım yani. Aktif bir görevim yoktu. Onunla bir iki tanıştım. Tabii konuştuğu zaman kibar, nazik bir adamdı çok.
Şimdi siz birçok ülkede bulundunuz büyükelçi olarak. Bunların içinde e, Türklerle ilişkileri açısından, Türklere bakışı açısından en pozitif olan, en rahat ettiğiniz, en iyi diyalog kurduğunuz var mı böyle bir farklılaşan?
Valla ben, ben tabii Atina'da büyükelçilik yaptım.
Evet. İlk herhalde büyük, evet, altmış sekiz.
İlk postum Atina'daydı. Tabii o zaman problemlerimiz vardı Yunanlarla ama doğrusunu söyleyeyim. Yani orada gördüğüm dostluğu hemen hemen her yerde görmedim yani.
Hmm.
<laughs> E, tabii çünkü to, to, şey sosyete e, bir şeysi yok Türkiye'de, problemi yok ona.
Evet.
O zamanki hükümetin de yoktu. Çünkü yeni bir kriz geçirmiştik. bin dokuz yüz altmış yedi krizini geçirmiştik. Ve biz Yunan kuvvetlerinin Kıbrıs'tan çekilmesini sağlamıştık. Yani o sırada Kıbrıs meselesinde son derece uslu duruyorlardı. Onun için öyle bir Şey olmadı. Tabii daha sonra o Enosis e, teşebbüsü oldu bin dokuz yüz yetmiş dörtte ama ben o zaman zaten ayrılmıştım. Ondan sonra Moskova'ya gittim. Moskova'da da doğrusu isterseniz bir düşmanlık görmedik. Yani o, bayağı bir işbirliğimiz vardı o zaman. Şimdi bugünkü kadar değil tabii böyle o.
Evet.
Gaz bizim zamanımızda başladı. Üzerinde müzakere gaz alımı ama daha alınmamıştı. Öyle bir bugünkü kadar bir yakın e, ekonomik işbirliği yoktu. Ama yine de vardı işte ticaret vardı. E, ondan sonra işte bizim iş adamlarımız gelip giderdi o zaman bile. E, Sovyetlerle de bir büyük problemimiz e, yok gibiydi. Yani bir şey anlatayım size.
Ama kendi iç yapıları çok farklı.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs harekatı yapıldığı zaman ben Moskova'da büyükelçiydim. Tabii hemen talimat geldi. Ben de gittim Gromyko'yu, o zamanki Dışişleri Bakanı Gromyko'yu gördüm. Dedim böyle böyle oldu. Enosis yapılmak üzereydi. İşte Makarios'u uzaklaştırdılar. Onun için tabii biz müdahaleyi şey ettik. Mecbur kaldık. Tamamen haklısınız. Tamamen haklısınız dedi. Ee, yoksa dedi Enosis olacaktı dedi. Yani siz müdahale etmeseniz anlayışla karşılıyoruz.
Hmm.
Fakat sonra bu ilk harekat, ikinci harekatı yapıp güneye doğru ilerlemeye başladığı zaman o sefer o beni çağırdı. Biraz ileri gitmiyor musunuz dedi. <laughs> Yani Sovyetlerle o zaman iyi bir ilişkimiz vardı tabii. Bugünkü Rusya bambaşka bir şey değil mi?
Tabii.
Yani bugün çok yakınız birbirimize değil mi? Yani ben onu diyorum. Ruslar hep sıcak denize açılmak istiyorlardı. Açıldılar işte.
Evet.
On binlerce turist geliyor buraya. Gayet de iyi istifade ediyorlar. İşte ekonomik ilişkilerimiz iyi. Sık sık devlet adamlarımız buluşuyor. Yani Medvedev'le çok iyi ilişkiler olduğunu zannediyorum.
Evet. Evet.
Putin'le de iyiydi. Putin'le de iyiydi.
İyi, evet. Bu son dönemde Ermenistan'la olan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii çok iyi bir şey oldu. Yani bu Fransa'da Anayasa Konseyi'nin kabul ettiği karar.
Son karar, evet. Hı hı.
Biz daha ileri bir karar bekliyorduk. Çünkü hukukçular şunu belirtmişlerdi. Yani bu iş Anayasa Konseyi'ne gittiği takdirde Anayasa Konseyi iki bin bir senesinde alınan kararı, kanunu, kabul edilen kanunu da değiştirmek mecburiyetindedir. Yani o kanun neydi?
Hı.
Fransa jenosidi tanır. Ermeni jenosidi tanır.
Tanır, evet.
Onu yapmadılar. Ama bu e, e, jenosid suçunu inkarı, inkar edenleri veya küçümseyenleri cezalandıracak olan saçma sapan kanunu anayasaya aykırı ilan ettiler.
Kanunu. Hı hı.
İşte ifade özgürlüğüne karşı olduğunu söylediler. Bizim için çok iyi oldu.
Evet.
Şimdi gerçi hem Sarkozy hem François Hollande, sosyalist lider, şey diyorlar, yani biz bunu tekrar şeye koyacağız.
E, işleme koyacağız yani. Tekrar bir kanun daha yapacağız. Şimdi yapamıyorlar. Çünkü seçim geliyor. Ama seçimden sonra yapmaları ihtimali var. Ama hukukçular diyor ki bu imkansız gibi bir şey. Çünkü aynı kanunu ilerisi alamazlar. Değiştirmeleri lazım. Öyle bir değiştirmeleri lazım ki yani sadece kelimelerle değil anlamını da değiştirmeleri lazım. Bu da çok zor. Evet, o iyi oldu. Tabii ama bu arada Fransız hukukçularının tepkisi çok önemli.
Çok iyi oldu. Evet.
Çünkü onlar şunu belirttiler. Bakın. Şimdi şey bakımından, iki bin bir kanunu bakımından, yani jenosidi tanındığı kanun. Şimdi diyorlar ki biz şeyi kabul ettik. E, Yahudi soykırımını kabul ettik. Yahudi soykırımını e, reddedenleri cezayı da kabul ettik. Ama iki durum arasında büyük fark var. Çünkü Yahudi sorununda, Yahudi sorununda uluslararası bir mahkemenin kararı vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Nürnberg mahkemeleri şey etmişti. Ee, bir karar vermişti. Bu karar, bu mahkemede Fransız yargıç da vardı. Yani bu bizim mevzuatımızın bir parçası oldu. Onun için o meselede o şekilde hareket etmemiz mümkün. Şimdi tabii onlar bizim gibi düşünmüyorlar. Biz böyle bir şey olmamıştır diyoruz diyor. Soykırım diye bir şey olmamıştır pozisyonunu muhafaza ediyoruz ve sonuna kadar da muhafaza edeceğiz. E, ama diyorlar bu şey e, Ermeni soykırımı dediğimiz şey diyorlar, o, o herhangi bir uluslararası mahkemenin kararından kaynaklanmıyor. Yani o konudaki durum.
Hı
Dolayısıyla bir şey alamayız. Parlamento bir kanun çıkaramaz bu konuda. Zaten kanunların amacı da bu olamaz. Kanunların amacı tarih yapmak olamaz diyorlar.
hı.
Yani Fransız hukukçularını doğrusunu isterseniz takdir etmek lazım.
Evet, çok sağlıklı düşünüyorlar.
Çok sağlıklı.
Evet.
Sadece Fransa için değil fakat öbür ülkeler için de çok önemli hukuki bir takım e, argümanlar ileri sürdüler. Bunlardan biz istifade edeceğiz.
Hı hı.
Bunun dışında bu hükümet çok yerinde bir şey yaptı. Ermenilerle protokoller imzalandı. Hatırlarsanız protokoller imzalandı.
Hı hı.
Yani Türkiye ile Ermenistan e, birbirlerini tanıyorlar zaten ya, diplomatik ilişki de kuracaklar ve aynı zamanda sınır açılacak. Sınırın açılması gayet makul. Şimdi bugün Ermenistan'dan uçaklar geliyor. O sınırı geçmiyor mu?
Evet.
Uçak geçiyor, adam geçemiyor. Yani insan geçemiyor. Yani.
E, konuşmakla zevk aldığımız ve hakikaten e, özlemle iyi sonuçlar beklediğimiz bir alan. Aslında vizelerin kalkması birçok ülkeyle Güzel bir açılım. Ee, dediğiniz gibi dış politikamız da iyi yönlendiriliyor. İnşallah iyi sonuçlar olur. Ancak benim aklım Galatasaray'da kaldı demin <laughs> konuşurken. Çünkü babam da Galatasaraylı olduğu için biliyorum. O zaman zaman her sene o pilav günleri olur. Bir araya gelirler dostlarıyla, arkadaşlarıyla. Siz de takip edebiliyor musunuz?
Ben son senelerde gidemiyorum, gitmiyorum. Son senelerde gitmiyorum. Bir de akşam yemeği de oluyor. Onlara bazen gidiyorum, bazen gitmiyorum. Ama benim eşim Galatasaray Üniversitesi'nde e, öğretim e, üyesi olduğu için e, onunla tabii e, Galatasaray'la hemen her gün beraber yaşıyorum. <laughs>
Doğru, evet. Güzel. Ee, Sayın Adnan Oktar'ın, bizim vakıflarımızın Fahri Başkanı Sayın Adnan Oktar'ın eserleri var. Bu eserlerin çoğu Rusça'ya da çevrilmiş durumda. Rusya'da belli başlı bazı gruplara bir engellemeler yapılmasına rağmen bizim eserlerimiz özellikle teşvik görüyor orada. Çünkü barışçıl, İslam'ın güzel ahlakını iyi anlatan ve
İyi, güzel.
Yobazlığa karşı.
Putin özellikle, evet, yobazlığa karşı İslam'ın güzel aydınlığını çok iyi veren eserleri olduğu için Putin ve yönetim onları destekliyor. Evet.
Çünkü Ruslar üstelik bütün Avrupa'dan daha fazla dindar insanlar. Bir kiliseye gidin, Rusya'da içeri girin, bakın dehşet bir şey. Başka türlü bir şey var yani, bir huşu var.
Hayır, zaten kendi dinleri, yani sonuçta Hristiyan olarak dindarlaşmaları da e, önemli bir gelişme. Yani eski dönemden bu yeni döneme geçtikten sonra çok tabii tabii.
E tabii komünizm dini yasaklamıştı neredeyse. Şimdi birden çok çok, çok daha aslında din tamamen yok olmuştu Rusya'da.
Şimdi çok hani oradaki samimi Hristiyanların da sayısı gittikçe artıyor. O da güzel bir şey.
Fakat İkinci Dünya Savaşı başlayınca bazı kiliselere müsaade ettiler.
Evet.
Yani tekrar din o zaman biraz canlandı, fazla değil.
Evet.
Ama şimdi tabii serbest. Şimdi serbest ve hepsi çok son derece dindar insanlar.
Tabii.
Yani ben o Rus kilisesine gittiğim zaman şaşırıyorum yani ne kadar böyle şey, böyle heyecan içinde dua ediyorlar.
Evet.
Evet. Yani Atatürk de söylüyor, din vardır ve lazımdır. Dinsiz milletlerin devamına imkan yok. Yani Allah vardır, şanı büyüktür. Bizim dinimiz en ekmel dindir. Çok anlatımları var. Ama yobazlığa karşıydı Atatürk. Bizim olduğumuz gibi. Yobazlık hakikaten yani insanın fıtratına, yaratılışına aykırı. İslam'la hiç alakası olmayan bambaşka bir din. Ama İslam'ın güzel ahlakının insanlarda
Tabii zaten laiklik ne demek laiklik?
tabii
Fertlere karışmamak demek. İster laik olursun, ister dindar olursun. Ondan sonra istersen Hristiyan olursun aslında.
Evet.
hem laik hem dindar olur.
Laiklik, zaten dindarlığın güvencesi tabii.
Hayır, tabii dindarlık başka.
Evet.
Ama bazıları da bizde geniş bir kitle tamamen laik yani, değil mi? Bir de o var. O da yani laikliğin güzelliği orada zaten.
Tabii.
Yani onu başbakan gayet güzel anlatıyor.
Hı hı.
Devlet tarafsızdır diyor yani. Bu fertler laik olmaz, devlet laik olur diyor. Fertler ne? İstediğine olur. Fertleri karışamaz.
Tabii.
Evet, o bir güvence, laiklik yani inancın bir güvencesi.
E tabii.
Evet, elbette. Evet, Erkan Hocam.
Evet. Çok güzel bir sohbet oldu.
Öyle mi?
Evet, vallahi biz zevk aldık. Sizin eklemek istediğiniz Türkiye'nin şu anki durumu, önümüzdeki politikaları, çözümleriyle ilgili.
Yok. Hayır. Yok bir şey. Yok. Yok, hayır. Her şeyi söyledim galiba.
<laughs>
Evet, sizi biraz yorduk efendim.
Yok, rica ederim.
Estağfurullah, bizi konuk ettiniz evinizde. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Evet, düşüncelerinizi de paylaştınız. İnşallah onun için de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür
Evet, A dokuz ekranlarında Hayata Dair programımızın bugün sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar beraber olmak umuduyla hayırlı günler efendim.